Evet, üniversitemizin e, çiftliğinin arazisi yaklaşık üç bin dönüm bir araziye dağılmış durumda. E, ve iki bin beş yüz üç bin dekar civarında da araziyi ekip kaldırıyoruz. Burası sıradan bir e, hasat işlemi değil. Bizim üniversitemizin Tarım Hayvancılık Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin aynı zamanda uygulama çiftliği. E, hayvancılık işletmelerinin yanı sıra kendi yetiştirdiğimiz çiftliğimizdeki hayvanların ihtiyacı burada karşılanıyor ama burada susuz tarım ve E, doğal ekolojik tarımla ilgili de çok ciddi çalışmalar yapılıyor. E, hayvansal atıkların e, gübre e, kullanılması suretiyle gübreleme yapılıyor. Böylelikle gübreleme maliyetleri de e, ortadan kalkmış oluyor. E, çok iyi bir verim var bu sene. E, buradaki kullanılan gübrenin özellikle katkısıyla e, arazide e, iki bin yüz dönüm bir arazinin hasatı e, şu anda yapılıyor. E, arpa, tritikale, korunga, e, yulaf e, olmak üzere dört farklı çek, e, türde. Burası hem üniversitemizin ihtiyacını karşılaması hem de örnek çiftlik, örnek yetiştiricilik ya da çiftçilik anlamında da bölgedeki çiftçilere e, bir eğitim alanı olması itibariyle önem arz ediyor. E, tabii burada üniversitemizin arazisinin e, ilk kuruluşta üniversiteye tahsis edilen bu geniş arazi üniversitemizin şu an tarım hayvancılık alanında yaptığı çalışmalar açısından çok ciddi bir kapasite ifade ediyor. Bizim açımızdan büyük bir avantaj. Biz bu arazilere tabii sahip çıkmaya çalışıyoruz. Buraları ekip ülke ekonomisine e, kazandırmaya çalışıyoruz. Bu yönüyle yapılan işin de ekonomik boyutu da çok kıymetli. E, dediğim gibi bir kısmını kendi çiftliklerimizde tüketiyoruz. Yem bitkisi olarak bir kısmını da satmak suretiyle gelir elde ettiğimiz bir model var. E, her geçen yıl yapılan araştırmalar, toprak analizleri, denemeler, bilimsel araştırmaların desteğiyle her geçen yıl verimin arttığını görüyoruz. Bu da bizim açımızdan memnuniyet verici. Çiftçilerimiz e, bu konuda destek almak isteyen çiftçilerimiz olduğu takdirde de hocalarımız burada bu örnek uygulama üzerinden kendilerine bilgi ve uzmanlık desteği de veriyorlar. Ee, İnşallah güzel bir hasat olacak, verimli bir hasat olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Başta çiftlik müdürümüz İlktan Hocam olmak üzere, e, ziraat mühendisimiz Bekir, e, mühendisimiz Bekir Hoca olmak üzere hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Hayırlı uğurlu olsun.